İki farklı devre, iki farklı durum yaşandı bu akşam burada. Oyunun ilk yarısında kalemizde pozisyonlar versek de planladığımız alan savunması, alandan baskıya geçişler istediğimiz gibiydi. Hızlı geçişlerle de pozisyon bulmak istiyorduk ve bulduğumuz pozisyonlar oldu, goller attık. İki taneden daha fazla gol atabilirdik. Uygun birkaç pozisyon daha yakaladık ama bu sırada rakibimiz de pozisyonlar buldu. Biraz savunmada dikkatsizlik. İçeriye 2-0 giremedik. Rakibimiz bir gol buldu. Oyunun ikinci yarısında devre arasında konuştuğumuz birçok şeyi gerçekleştirdi Sakaryaspor. Beklediğimiz birçok şeyi gerçekleştirdi ama ona karşı bizim yapmamız gerekenler konusunda biz yeteri kadar başarılı olamadık. En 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 önemlisi topa sahip olamadık. Böyle oyunlarda topa sahip olmazsanız rakibin sizin kalenizde pozisyon bulma sayısı çok son derece fazla şekilde artıyor. Ve dikkatsizlik, goller yedik. 2-0 önüne geçtiğimiz oyunu korumalıydık ve buradan puansız dönmemeliydik. Benim adıma çok üzüntü verici bir akşam oldu. Keyifsiz bir durum. Bunu düzeltmek için çok daha fazla çalışmamız gerektiğini bir kere daha anladık.
Şöyle bir problem var. İç sahada çok zorlanmıyoruz, evet. Hani Göztepe mağlubiyetimiz var ama.
Oynasın, ben lider bitireyim, ben şampiyon olayım diye ister. Ama dediğim gibi bazı gerçeklerle yüzleşme. Oyun oynamak isteyen bir topluluğa sahibiz. Sakarya şehrine hizmet eden gerçekten değerli karakterli oyunculara sahibiz. Ben birkaç tanesini tanıyordum ama hani yakından tanıdığım insanlar vardı ama oyuncular vardı ama burada şu 3 günde 4 günde hepsini tanıdığım kısa zamanda karakterli bir oyuncu topluluğuna sahibiz. Oyuncular bugünkü müsabaka sizin de gördüğünüz gibi <clears throat> kafadan oyuna başlangıcımız iyi. 30. saniyelerde Kasango'nun bir kafa vuruşu, net gol pozisyonu. Sonra 1-0 mağlup duruma düştükten sonra attığımız bir duran topta belki yanlış yerleşim, belki hamle hatası, onu değerlendireceğiz tabii ki. Sonra tekrar Kasango'nun bir tane pozisyonu da ama bir anda 2-0. Oradan sonrası bizi çok mutlu etti. Gerçekten hiç inancımı kaybetmedim. Bunu oyuncularla da paylaştım. İnsan bu durumlarda morali bozulabiliyor. Evet, sahada olmak çok başka. Orayı idare etmek, yönetmek. Oyuncuların o yaşadığı psikoloji geçen hafta 5-0'dan sonra düşünebiliyor musunuz? 2-0 mağlup duruma düşüyorsun kendi seyircin sahanın önünde. Oradan sonraki dönüşleri beni çok mutlu etti. Gerçekten ciddi cevap verdiler. İyi mücadele ettiler, istediler, coşkululardı. Sonuna kadar oyunu bırakmadılar. Bu her yönüyle bizi memnun ve mutlu etti. Bunun yanında ciddi de risk aldılar tabii ki. Bu risk almak kolay değil. 2-0 mağlup olduğum bir müsabakada tabii içeri girerken 2-1'i yakalamak bizim için çok değerliydi. Ama tabii ki o dakikadan sonra defans arkasına atılacak uzun topları biz bekliyorduk. Ama bunlara savunma hattımız, orta sahamızın geriye dönüşü, öndeki üçlümüzün de bunlara cevap vermesi, akabinde getirdiği skor bizi çok son derece memnun ve mutlu etti.